Madem geldim karşına oturdum, iyi dinle. Senin çocukla bizim çocuk arkadaş olmuş dışarıda.
Ne güzel. Halkların kardeşliği işte. Biz de bunun için siyaset yapıyoruz.
Yapma. Bizimki üstünden siyaset yapma. Çek oğlunu bir köşeye, aklını başına alsın. Bir daha bizimkine selam vermesin.
Bana konuşacağına git seninkine konuş. Ben sanki çok mutlu oluyorum komprador uşaklarının çocuklarıyla gezmesinden.
İyi. En azından anlaştığımız bir konu var. Örgütün uşaklarıyla görüşmesini istemiyorum. Çay bitti, muhabbet de bitti. Buraya kadar geldim, söyleyeceklerimi söyledim. Bundan sonrası çocukların zarar görmesine sebep olur. Madem anasın, analığını yap.